Geçenlerde bir fizikçinin aşkı ve ilişkileri tanımlamak için termodinamik yasalarından nasıl yararlandığını anlatan bir film izledim. Fizikçiye göre aşk dahil her şey bilim yoluyla açıklanabiliyordu, ta ki bir noktada kendi ilişkilerinde bu kimya formülü beklediği sonucu vermeyinceye dek. Film sonrası biraz fizik, biraz kimya, biraz ruhsal yaklaşımlar, psikoloji, biraz da gerçek yaşam deneyimlerini inceledim ve bu videoyu derledim. Aşkın kimya ve biyolojisi. Duygularımızdan sorumlu olan beyin bölgesi limbik sistemdir. Adından da anlaşılacağı gibi bir sistemdir, yani birçok bölgeyi içerisinde barındırmaktadır. Dışarıdan alınan uyan limbik sisteme ulaştığında, sistemde ilişkili olan kısma iletilir ve ulaştığı bölgeyi anlık olarak aktive eder. Bu aktivite sonucunda hormon salınımı tetiklenir ve vücudumuz salınan hormona göre fizyolojik tepkiler vermeye başlar. Bu doğrultuda aşk, limbik sistemdeki singulat girus'un uyarılması ile oksitosin ve vasopressin hormonlarının salgılanması sonucu oluşan bir duygu durumudur. Aşık olan kişinin beynindeki değişimler, hormonal bir değişimin sonucudur ve başrolde de mutluluk hormonu olarak adlandırılan dopamin hormonu rol oynamaktadır. Dopamin kişiye coşku ve sevinç veren bir hormondur. Aşık olan kişinin beyninde dopaminin yanı sıra vasopressin ve oksitosin hormonu da önemli rol oynamaktadır. Aşkın ruh hali. İyi ama nasıl? Yani biz insanlar biyolojik bir yazılıma göre mi aşık oluyor, eşlerimizi seçiyoruz? Ne oldu ruh eşlerine, karmaya, romantik aşklara? Her ne kadar yaşamda hiçbir şey ya da kişinin tesadüf olmadığını bilsen de hiç beklemediğin bir yerde, koşulda, ortamda tesadüfen biriyle tanışırsın. Belki fiziksel bir çekim hisseder, sohbet etmeye, karşındakinin duygularını anlamaya başlarsın. Çekim zihinsel ve duygusala da dönüşür. Onu daha çok görmek, onunla daha çok konuşmak, vakit geçirmek istersin. Bunun için fırsatlar kollar, fırsatlar yoksa da yaratmaya başlarsın. Kalbinin, ruhunun, hatta midenin bir kelebek gibi kanat çırptığına şahit olursun bu insanı düşündüğünde. Ne kadar şanslıyım, sanırım ruh eşimi buldum. Hatta yaşamımı sonsuza dek paylaşacağım kişiyi dersin içinden. Ona en iyi hallerini gösterirsin, onun için yapamayacağın şey yoktur. O aradığında senin için önemli her ne varsa bir kenara bırakır, ona odaklanır, onu yaşamında öncelikli yaparsın. Seni bir yere davet ettiğinde, gideceğin başka bir yer olmasına rağmen iptal eder, onunla buluşursun. En güzel, en yakışıklı, en özenli halinle hazırlanırsın bu buluşmaya. İlişkinin ilk 3 ayı balayı böylece sürüp gider. O dönemde tek hayalin onu kollarına almak, onun kollarında olmaktır. Onu mutlu etmek ya da neye ihtiyacı varsa onu karşılamak.
Her şeyin öncesindedir, hatta kendi ihtiyaç ve isteklerinin bile. Biyolojik olarak balayı evresi diye de bilinen ilk 3 ay amfetamin fazı olarak da adlandırılır. İlişkinin ikinci aşamasına 6 ay ile 2 yıl arasında geçilir. Bu aşamada sevgi, bağlılık aşaması, endorfin fazı olarak adlandırılır. Şayet 6 ay 1 yıl arasında ikinci aşamaya geçilmediyse aşk kaybolur. Büyüleyici aşama, amfetamin fazı. Feniletilamin, dopamin, norepinefrin. Sevgi bağlılık aşaması, endorfin fazı. İlk 3 aydan sonra aradan biraz daha zaman geçer, yaşam, yaşamın içerisinde karşılaşılan durumlar, iyi kadar kötü olaylar, zorluklar, belirsizlikler başlar. Tüm yaşamın boyunca edindiğin alışkanlıkların, bildiklerin ve hissettiklerinin önüne geçer. Alışkanlıklarınla bildiklerin, hissettiklerin karşı karşıya geldiğinde, her zaman alışkanlıkların kazanır. Fark etmeden daha önceki ilişkilerinde davrandığın gibi davranmaya başlarsın. Bir bakmışsın ki zamanla eski ilişkilerinde olan aynı şeyler bu ilişkide de vuku bulmuş. Eski sevgilin, eşin seni hangi konularda uyardıysa yine aynı uyarıları alıyorsun. Eski sevgilin, eşin daha önceki ilişkinde seni nasıl zorlamış, üzmüş, kırmış, saygısızlık etmiş ise yine benzerini yaşarsın. Midendeki kelebek artık yukarılara doğru tırmanmıyordur, inişe geçmiştir. Hatta belki kanat çırpmayı dahi bırakmıştır. Kendi kendine, ah yine aynı adamı, kadını kendime çektim, buldum. Al işte bak, tüm aşklar biter, tutku sona erermiş. O ünlü filozofların, aşıkların hatta evlilik yeminlerinde söylediğimiz, sonsuza dek süren tutku ve aşk diye bir şey mümkün değil. Oysaki ayaklarım yeren kesilmişti, şimdi tekrar ayaklarımı yere basma zamanı dersin. Önceki aylarda konuşmak, vakit geçirmek için sabırsızlandığın anları ertelemeye, yaşamın başka alanlarını öncelikli yapmaya başlarsın. Tüm bunları yaparken de her zaman senin için doğru bir sebebin vardır. İyi ama işime odaklanmam gerekiyordu, akrabalarımın bana ihtiyacı vardı, ama spora gitmem gerekiyordu, müzik ve tiyatro grubumu çok ihmal etmiştim, onlara zaman ayırmam gerekiyordu ve benzeri. Zaten bu kişi doğru kişi olsaydı her şey başta olduğu gibi şanslı, akışta ve kusursuzca yürürdü. Demek ki bu kişi doğru kişi değil, demeye başlarsın içinden. Aman dur. Düşüncelerin inançlara, inançların kelimelere, kelimelerin genellemelere dönüşürse, neye inanıyorsan gerçekliğin olur. İçten içe kendi kendine yaptığın bu yorum ve yargılar davranışlarına, ses tonuna yansımaya başlar. Partnerin de bir şeylerin değiştiğini hisseder ama sen duygu ve düşüncelerini onunla paylaşmadığın için ya da paylaşsan da senin istediğin şekilde sonuç bulmadığı için artık bir şeyler değişmiştir.
Belki de acı, öfke, kırgınlık, yargı, güvensizlik baş göstermiştir içten içe. Eski insan beyni bu durumlarda iki şey yapar. Ya kaçar, ya savaşır, başka bir aşk bilinci mümkün mü? Yeni bilinç ve ruhsal frekanslara uyumlanmış olan yeni insan beyni, mindfulness, yargısızlık halini de seçebilir. Ve karşına gelen, deneyimlediğin, yaşanan bu durumların sana karşı değil, tam tersine seni geliştirmek için geldiğini düşünüp, karşındaki suçlamak, yargılamak, değiştirmeye çalışmak yerine, karşıma gelen bu kişi şayet bana bir ders, öğrenim, hediye getirdiyse bu nedir, gibi güçlü sorular sorarak yaşadığın tüm zorlu durumlardan bir gelişim ve öğrenim ile eskisinden daha da iyi biri olarak çıkabilirsin. Şayet iki tarafında bilinç ve farkındalık düzeyi yüksek, beraberce bir yola baş koyup, ne kadar acı, zorlu olursa olsun beraberce büyüyüp gelişmeye taahhüt etmişlerse ilişkileri de onlarla beraber büyüyüp, gelişecek, yükselecektir. Böylelikle ilişkini birinci faz, amfetamin, aşk, tutku ile ikinci faz, endorfin, sevgi, bağlılık arasında inanç ve güven bazlı bir dansa başlayacaktır. Aşk kelimesi Arapça aşaka kelimesinden türemiştir. Aşaka sarmaşık demek. Sanskritçe'de lobha bencillik, açgözlülük demektir. Kendi içinde bireysel olarak aşkı yaşayamayan ilişkilerde, benleri yok etme pahasına biz olma yoluna girilir. Bu gerçek sevgi değil, ihtiyaçtan doğan bir sevgi türüdür. Gerçek aşk ise benleri koruyarak biz, hatta bir olabilmektir. İnsanlar kelebeğe benzer, yaşam içerisinde özgürce uçar, kanat çırparlar. Bir ilişkiye, bir kişiye bağlandıklarında, kelebeklerin ayaklarında görünmez bir bağ, ip oluşur. Bazen birisi de yükseğe uçmak istediğinde, diğeri ona yetişemeyebilir. Şayet ikisi de bu birlikte uçuşu, koşullar her ne olursa beraberce yapmaya taahhüt etmişlerse, yukarı çıkmış olan sabırla eşini bekler, aşağıda kalan heyecan ve hız ile diğerinin yanına yükselir. Ve böylece yaşamın içinde kendi kanat çırpışlarını devam ettirirken bir taraftan da bir bütün olarak ilişki kelebeğini de yükseltirler. Aşka düşülmez, aşka yükselinir. Sen seçtiğin sürece aşk, sevgi, tutku, güven her gün artar. Diğer can alıcı konularda görüşmek dileğiyle. Destek için kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. Teşekkürler.